Değerli velilerimize bir kez daha hoş geldiniz diyoruz efendim.
İşte o yüzden diyorum bunlar fragman, asıl film 1 Nisan'dan sonra başlıyor diye. Biz gerçekten sistemimizi oturtturduk. Ve bizim döneme damga vuran projelerin tamamına da mecliste hayır çektiler. Hanlar bölgesinde neyinde rant var ya, bana söyler misiniz? Uyum çok önemli, ahenk çok önemli. Üçlü olsun, güçlü olsun diye bir slogan kullanıyorduk biz Ankara, Bursa ve ilçe diye. Bakın biz onun faydalarını gördük. Pazar yeri dedi, abi yetemiyorum dedi Oktay Başkan. 3-4 tane yaptı. Dedik ver araba yatağında. Geçen hafta cumartesi pazar yeri açtık. Vallahi market, market ayarında pazar yeri. Süper bir pazar yeri yaptık. Otoparkıyla falan. Yenişehir abi dedi yerini ben veriyorum başkanım. Allah aşkına dedi bize bir pazar yeri. 35 milyon yapmıştık. Şimdi yapsam şimdiki parayla 100 milyona yapılmaz. Geçen gittim ziyaret ettim. Yenişehir'de çalıştığımız günde pazar yerinde dolaştım. Salı günleri kuruluyor pazarı. Harika bir pazar yeri. Ya dedim ki Kültür Mahallesi'nde, Konak Mahallesi'nde farklı mahalleler var ya. Gelin şuraya gençlik merkezi yapalım. Gelin şey yapalım. Çünkü ilçe belediyesinin arsaları var merkezde. Gelin ortak protokol yapalım. Ama maalesef bu zemini bulamadık. Hep rica ettim. Çalı'ya gittim geçen. Ya dediler şu pazar yerini Allah aşkına kapat. Bir sürü pazar yerini kapattınız veya çalışmalar yaptınız. Hemen telefon açtık, irtibat kurduk. Fakat cevap olumsuz. Bizim programımızda var. Biz halledeceğiz. Meydanda dediler ki buralara banklar falan yaparsanız iyi olur. İnsanlar geliyor. Güzel ağaçların, yeşilliklerin etrafında. Gittik. İlçeyle irtibat kurduk. Programımızda yok dediler. Gittik uygulamasını yaptık. Ertesi gün aman Allah'ım ne göreyim? Bizim Büyükşehir Belediyesi'nin logoları söküldüğü gibi oturakların bazı bölümleri o logoları sökmek için onlar da sökülmüş. Dolayısıyla bir 5 yılın daha şansı var ve ben şuna çok güveniyorum. Cesaretim var, özgüvenim var, tecrübem var, bilgi birikimim var, iyi bir ekip var. Gerçekten ilçe belediye başkanı arkadaşlarımız çok donanımlı, ekiplerimiz yetişti. İnanın bu dönem çok daha farklı olacak. Bursa adına ciddi kazanımların olduğu, Bursa'nın katma değerinin arttığı, pastasının büyüdüğü, gerçekten Bursa'nın ticaretinin daha karlı aldığı hale geldiği bir dönem yaşatmak bizim boynumuzun borcudur. O yüzden ben sizlerden bugüne kadar olduğu gibi 31 Mart seçimlerinde de güçlü bir destek bekliyorum. Değerli kardeşlerim, bak devir artık algı devri olmuş, ben size söyleyeyim. Benim ana hatlarıyla söyleyeceklerim bunlar. Toparlıyorum hemen kısacık 3-5 dakikada.